Sahada tutmazlar herhalde, değil mi?
Süper, evet.
Yani dolayısıyla yani İslam daha önemli olduğuna göre, peygamberlerin davasına, İslam davasına yardım etmek daha önemli olduğuna göre, yani siz bir Müslümana saldırı olmuş. Şimdi mesela bu saldırıda onu gördüm. Yani onun için mesela hoşuma gitti. Hiç bu saldırıdan üzülmedim. Aksine sevindim. Niye? Eskiden daha büyük olaylarda ses çıkarılmıyordu. Yani yaptıkları yanlarına kar kalıyorlardı. Yani mesela ben size asistanlıktan bir vaka anlatayım. Bir gün baktım pazartesi günü ben böyle o zamanlar da meşhur olmuştum. Hürriyet Milliyet Gazetesi'nde ön sayfada 4'te 1 büyük resmim var.
Sene kaç hocam?
İşte 88-89'lardan bir tanesi. Acilde, Çapa Acil'de resmim çekilmiş böyle. Altında işte Çapa Acil'de rezalet. İşte Çapa Acil şeye girmiş, tadilata girmiş. Biz de hastalardan yardım istemişiz. Bir kolu kırığı efendim yardım edemem ben kolum kırık deyince ben dövmüşüm onu. Ben de böyle pozulu böyle resmim var orada böyle hastalar içinde en kuvvetli ben görmüşler. Beni gazeteciler kobay olarak seçmişler. Dedim niye böyle bir şey yaptınız? İşin asası ne biliyor musunuz? Yani Çapa Acil'in başındaki Saman Belger'den dünya çapında bir insan. Muazzam çalışkan, gayretli bir insan. Fakat acilde böyle tabii şuursuz insan gelmiyor, soyuluyor ya o sırada. Gazeteciler de resim çekiyor. İşte o zamanlarda kadınlar soyuluyor.
Hı hı.
Bunları başka yerde kullanıyorlar. Bunu görmüş. Adama mesela namazdan, İslam'la bir alakası yok bu hocanın.
Hı hı.
Yani bunu nasıl böyle kullanırlar? Biz burada bir insanın yaşaması için gayret ediyoruz. Onlar da böyle. Almayın gazetecileri demiş. Bunlar da demişler ki biz bu işi nasıl kıralım? Öyle bir senaryo yapalım ki Çapa'ya karşı kullanalım. Pazar günü geldik diyor. Salih abi seni gördük diyor. Ne yapalım diyor, böyle güçlü kuvvetli görünce senin resmini çektik, seni buraya koyduk diyor. Nasıl? En yakınlarını arıyoruz. Ya Salih diyor güreşçisin hayat diyor. Hasta dövülür mü diyor. Anlatamadım biliyor musunuz kimseye? Yani şimdi bütün mesleğim içinde tamamen iftira ve yakınlarım bile inanmış. Şimdi böyle basit bir şeyde, yani yaptığım bir şeyde, yani bu kadar gencin efendim davaya, yani İslam davası olduğu için, ben olduğum için değil, İslam davasına, yani burada takkeye, sakala, cübbeye bir iftira olduğu için sahip çıkmaları çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Keşke hep böyle bir şeyler olsa.
Şu an öyle hissettiniz hocam. Şu anda değil mi?
Tabii.
Yani sosyal, en son olan saldırıda diyorsunuz.
Tabii, tabii. Çok hoşuma gitti.
Kardeşlerimiz size sahip çıktılar.
Tabii.
Hı hı.
Yani çünkü davaya sahip çıkıyorlar. Onun için yani şimdi diyorlar ya Z kuşağı, X kuşağı atıyorlar. Hayır. Yani davaya sahip çıkanlar hep kuşaklarını yükseltiyorlar. Sizin siyah kuşak gibi. Yani <laughs> yani eskiden bu kadar sahiplenme görmüyorduk.
<laughs> Estağfurullah hocam. O bir latifeydi hocam.
Yani bu kadar istediklerini çamur atıyorlardı, yere indiriyorlardı. Herkes de inanıyordu. Şimdi yapamıyorlar elhamdülillah. Yani Müslümanlar şuurlu, gençler maşallah başında. Yani hatta ben kendime eksikliği hissettim. Yani ben aynısını başka Müslümanlara yapıyor muyum acaba? Ya
Yapıyorsunuz hocam ya, ben sizi görüyorum.
Yapmıyorum. Çok gevşeyim.
Peki hocam sizin neden kalp ameliyatı yaptığınıza inanmak istemediler? Niye bununla böyle istihzai bir dille dalga geçtiler? Neden sizce? Bunu hiç böyle bir
Yani şimdi tabii bunlar alışmışlar.
muhasebesini
Yani siz daha iyi biliyorsunuz tabii. Rahmetli Türkeş diyor ki yani ben bile diyor Menderes'in diyor. Yani işte efendim miting yapan gençleri öldürdüğünü Et Balık Kurumu'nda kıyma yaptığına inanmıştım diyor. Gittim diyor. Yani ben bile inandımdı diyor o gün medyanın böyle konuşmasından diyor. Dolayısıyla yani Efendimiz niye o şairlere minber yaptırıyor? Değil mi?
şeyde
Hasan bin Sabit'e niye? Yani kalk konuş diyor. Yani çünkü karşı taraf peygamber çok büyük bir ahlaklı da olsa, hiç eline cebine para girmese de, hiçbir ihaleye katılma, hiçbir iş yapmasa da, sadece ahlaktan bahsetse de yani işlerine gelmiyor.
Hı hı.
Çünkü faiz sistemine göre, kadın sistemine göre, üçgen sistemine göre bir sistemleri var.
Hı hı.
Onu yıkacak tek Allah, tevhid dini gelecek. Putlarını kaldıracaklar. Dolayısıyla olur olmaz yanlış söylüyorlar. Efendimiz ne diyor? Şairler yani buna cevap verir diyor. Ya Ömer diyor, senden daha kuvvetli diyor şimdi Abdullah bin Revaha. Ben ona minber yaptırdım, sen dur şimdi burada diyor.
Ay ne güzel.
Yani dolayısıyla ben bu alanda mesela zayıfım. Ben bu alanda zayıfım. Yani Müslümanlara çamur atılırken, yanlışlık yapılırken ben kalkıp savunmuyorum ama beni savunuyorlar. Allah razı olsun.
Yok hocam, sizi çok seviyorlar. Ama şunu da görmüş oldunuz değil mi hocam? Mesela bir doktor olarak tomografiye çekmeden de kaç kişinin ciğerinin beş para etmez olduğunu da görmüş olduğunuz, tecrübe ettiğiniz bir herhalde zaman oldu değil mi hocam bu?
Yani şunu da görüyorsun hani karşıda yani bir ilim insanı da var. Hani bir örgüsü bir gazeteci. Efendim yani gördükleriyle öyle şey yapabilir. Ama öbürkü tarafta sahiplenen insan efendim yani işte insanlara yarın 10 sene sonra dünyanın ne tezgahları olacağını söyleyen bir insan yani. O kadar araştırdım diyor yani. O kadar bildim diyor. Sizin bilmediklerinizi ben daha iyi biliyorum. İyi de yani bir baksan Google'a sadece Salih Selman yazarım genel cerrah çıkacak. Yani bizim kalp tamponu da çok basit bir ameliyattır. Yani bizim Whipple diye bir ameliyatımız var. Pankreas kanseri 5-6 saat sürer. 4-5 saat sürer. Çok zor bir ameliyat. Yani bu orada yaptığım ameliyat onun %1'i bile değil. Yani o kadar basit bir şeyi yapması bir genel cerrahın yani övünülecek bir şey değil. Çok basit bir şey. Bir insan onu tanıyabilmek. <clears throat> Bu kadar basit basit bir şey ama yani o kıyafet genel cerrah olamaz ya. Takke genel olamaz ya. Yani vur hemen ona, yani cübbeye vur. Hemen Müslüman kıyafetine vur. Yani bunlar öyle bir şey yapamaz. Bunlar olsa olsa bunu söylüyorsa bu bir yalancıdır. Şeyi çok acı bir şey yani. Çok acı bir şey. Yani Müslümanı öyle gördün mü bundan cerrah olmaz. Cevaplara baktım diyor ki hocam bir cerrah bu diyor. Hayır diyor öyle ameliyat olmaz. Neye göre söylüyorsunuz diyor. Yani sen bir cerrah mısın? Değilsin. Evet. Ama kafada bu şablon var ya, Müslüman böyle olamaz. İşte Müslüman Osmanlı'nın doktoru gibi olur. Onun her şeyini söker takarım.